Herkese Spineup Fiziksel Sağlık kanalından merhaba. Bugün sizlerle sandalye yogası yapacağız. Evde otururken, işinizde çalışırken ya da herhangi bir yerde oturabildiğiniz her yerde yapabileceğiniz yirmi dakikalık harika bir egzersiz olacak. Bütün vücudunuzu çalıştıracağız, esneteceğiz ve özellikle boyun ve sırt kaslarımızı rahatlatacağız. Şimdi çok da lafı uzatmadan yogamıza geçelim. Yapmamız gereken şey çok basit. Sandalyenin üzerinde oturacağız ve ellerimi dizlerim üzerine yerleştiriyorum. Tam oturma kemiklerimin üstündeyim ve omurgamı nefes alırken yukarıya doğru uzatacağım. Nefes verirken biraz daha oturma kemiklerimi sandalyeye yerleştireceğim. Tek yapmam gereken bu farkındalıkla burnumdan nefes almak ve yine burnumdan nefes vermek. Burada gözlerini kapatıp içeriye doğru biraz daha yönlenebilirsin. Nefesini biraz daha takip ederek onun peşinden gidebilirsin. Birkaç nefes burada kalıp nefesi derinleştirdikten sonra şimdi derin bir nefes veriyorum. Nefesi verirken çenemi göğsüme doğru yaklaştıracağım. Nefes aldım. Başımı çok hafif geriye doğru atıyorum. Nefes ver, çeneyi içeri, göğsüne yaklaştır. Boynun, ensen açılsın. Nefes al. Tam tersi. Çok fazla boynunu geriye atma. Omuzların kulaklardan uzak. Tekrar yukarı. Yavaş yavaş eklemleri hareketlendiriyoruz ve boynumuzu ısındırıyoruz. Aldın nefeste. Ortaya geldin, omurgam hala düz, çenem yere paralel ve hiç başımı sağa sola yatırmadan verdiğim nefeste sağa doğru döndürüyorum. Nefes aldım. Ortaya. Nefes verdim. Sola. Nefes al. Ortaya. Nefes ver sağa. Burada gideceğin son açı boynunun rahat ettiği noktada olsun. Yani çok fazla ağrının üzerine gitmeyin. Tamamen ağrı sınırı içerisinde kalıyoruz. Nefes al. Nefes ver sola. Nefes al. Nefes ver sağ. Devam. Nefes al. Nefes ver sol. Ortaya geldik. Bir sol daha yapıyoruz. Ve başlangıç pozisyonuna geri döndük. Şimdi ellerim dizlerim üzerinde kalmaya devam ediyor. Omuzlarımı kulaklarıma doğru çekeceğim önce. Sonra geriye doğru yuvarlayacağım.
Çektim yukarı, geriye yuvarladım. Çektim yukarı, geriye yuvarladım. Çektim yukarı, yuvarla. Yavaş yavaş. Nefes al yukarı, nefes ver aşağı. Şimdi yukarıya doğru çekiyorum ve burada biraz kalacağım. Şöyle birkaç nefes, omuzlarım yukarıda, kulaklarıma doğru çektim. Boynumun ileriye gitmesine izin vermiyorum. Çenem yere paralel ve başımın tepesini yukarıya doğru uzattım. Omuzlarım ayrı, boynum ayrı. İkisi birlikte hareket etmek zorunda değil. Bunu ayırmamız gerekiyor birbirinden. Tekrar geriye doğru yuvarlamaya başladım. Yukarıya çekiyorum, geriye doğru yuvarlayıp aşağı doğru bastırıyorum. Bir süre daha bunu yapmaya devam edeceğiz. Bak bakalım nefesin hala aynı ritimde sakince akıyor mu? Yaptığın hareketle bir senkronu var mı? Tekrar bıraktık. Şimdi sol kolumu sağa doğru çekiyorum ve sağ dirseğimi içerisinden yakaladım ve başımı da sağa doğru çevirdim. Sol kolun ve sol kürek kemiğinin orada bir esneme hissedeceksin. Bakışlar sağ omuzdan sağa. Belki başını şimdi sola çevirdin, karşıya bakıyorsun ve tekrar sağ. Biraz boynu da hareketlendirelim. Ortaya ve sağ. Bir tane daha ortaya ve sağ. Ortaya geldin. Kolları çözüyoruz. Diğer taraf için sağ kolumu sol dirseğimin içerisine yerleştiriyorum. Ve sola doğru çektim. Başımı sola doğru döndür. Sol omuzdan sola doğru bakarken bu sefer sağ kol, sağ omuz ve sağ kürek kemiğinin arasını hissedebilirsin belki. Hadi bakalım, nefes aldık, ortaya geldik. Nefes verdin, başını sola doğru çevirdin. Nefes aldın, ortaya getirdin. Nefes verdin sola. Bir tane daha nefes al ortaya. Nefes verirken kolları bırakıyoruz. Şimdi aldığım nefese kollarımı uzattım yukarıya doğru. Parmak uçlarımı birbirine geçireceğim ve avuç içimi gökyüzüne doğru uzatıyorum. Bunu yaparken omuzlarım kulaklarına uzak kalmasına gayret edeceğim. Verdiğim nefeste kuyruk sokumu içeriye doğru aldım. Sırtımı yuvarladım. Avuç içim karşıya doğru bakıyor. Nefes al tekrar yukarı. Nefes ver, yuvarla. Al nefes yukarı.
Ver nefes. Yuvarla. Al nefes yukarı. Ve nefes verirken elleri tekrar dizlerim üzerine yerleştiriyorum. Hiç acele etmeyeceğim. Aldım nefesi yukarıya doğru uzuyorum. Şöyle minik bir güneşe selam gibi kollarımızı hareketlendirelim. Yukarıda avuç içlerini birbirine bastırıyorsun. Belki bakışlarını çok hafif yukarıya doğru attın. Başını çok geriye atmadan. Verdiğin nefesle eller göğsün ortasına geldim. Ve tekrar yandan yukarıya doğru. Nefes al, uza. Nefes ver. Gel. Al nefes yukarı. Nefes ver, eller göğsün ortasına namaste mudra. Arkada kürek kemiklerini yaklaştır. Omuzların ve kürek kemiklerin birbiriyle ahenk içerisinde hareket etmeli. Kocaman kocaman, büyük büyük hareket etmeli. Yukarıya doğru. Getir. Eller göğsün ortasında. Tekrar nefes al yukarı. Bakışlar belki hala eşlik ediyor. Nefes verdin, getirdin. Aldım nefes. Yukarı son kez. Nefes verirken elleri dizinin üzerine bırakıyorum. Şimdi tekrar nefes aldık. Uzadık kollarla yukarıya doğru. Sağ elinle sol bileğinden yakalıyorsun. Uzadın, iyice çektin ve nefes verirken sağa doğru katlanıyoruz. Bedenin sol tarafını kocaman açtık. Aldığımız bütün nefesi de sol akciğerimize doğru yönlendiriyoruz. Ki o taraf açılsın, iyice genişlesin, hem göğüs kafesimiz hareketlensin hem de akciğer kapasitemiz biraz artsın. Sen kocaman bir balonu şişirirmişsin gibi havayı içine doğru çek, sol taraftan genişletebildiğin kadar genişlet göğüs kafesini. Aldığınız nefeste yükselin. Kolları indirelim, şöyle bir omuzlarımız bir dinlensin, biraz yorulmuş olabilir. Bir dahaki nefesimizde tekrar kolları uzatıyoruz. Bu defa sol elimle sağ bileğimden yakaladım ve sola doğru katlanıyorum. Bakışlar belki sağ koltuk altından yukarıya doğru döndü biraz daha ki açılmam biraz daha rahatlasın ve nefesi sağ tarafa daha rahat alabileyim. Burada zaten hiçbir şey yapmasan akciğerin, sağ akciğerin daha çok dolacak. Sen de onu biraz zorlayabilirsin, biraz daha teşvik edebilirsin. Aldın nefese yükseldin. Nefes verirken elleri dizlerimizin üzerine tekrardan koyuyoruz. Şimdi sağ bacağımı sol bacağımın üzerine yerleştiriyorum. Eğer burada dolayabiliyorsan Getirdin, sağ ayağını sol bacağın arkasına taktın. Takamıyorsan yanında da durabilir. Problem değil. Hepsi aynı. Ve sağ dizim yukarıdaysa o zaman sol dirseğim yukarıda kalacak. Şöyle üst üste koydum. Önce kendime sarıldım. Arkada kürek kemiklerimin arasını iyice açıyorum. Sonrasında buraya dikkat. Hafif kollarımı dış rotasyona getirip bir düğüm daha atacağım. Bir kere daha döndürüyorum. Sağ elimin parmak uçlarını sol avucumun içerisine bastırıyorum. Tamam. Şimdi yavaş yavaş dirseğimi göz hizama doğru kaldırmaya çalıştıkça arkada kürek kemiklerimin özellikle alt ucu birbirine uzaklaşacak ve orada bir gerilme hissedeceksin. Sonrasında dirseklerimi dizime dayayıp çenemi de göğsüme yaklaştırıyorum. Birkaç nefes daha buradayız. Sırtın iyice açıldı. Aldın nefese, yükseldin. Elleri çözüyoruz öncelikle. Sonra bacağımı kurtardım ve başlangıç pozisyonuna geldim. Yine oturma kemiklerimin üzerindeyim. Çok böyle arkaya yaslanmıyoruz. Hafif bel boşluğum oluşmuş durumda. Ve sol bacağımı sağın üzerine atıyorum. Yine bakıyorum geliyorsa aldım. Şöyle bir dolaştırdım bunları birbirine, bir geçirdim. İyice sıkıştırdım. Bu defa sol dirseğim yukarıda olduğu için, daha doğrusu sol dizim yukarıda olduğu için bu sefer sağ dirseğimi yukarıda tutacağım ve kendime sarılıyorum. Elleri çözdük ve yukarıda birbirine sol avucumun, sol elimin parmak uçlarını sağ avucumun içerisine yerleştiriyorum. Nefes alırken de dirseği yükselttim. Nefes aldıkça dirseğini biraz daha yukarıya doğru. Ve şimdi dirseği dizime yerleştirip çenemi de göğsüme yaklaştıracağım. İki nefes daha buradasın. Bak bakalım nefesler nasıl? Kocaman alabiliyor musun? Rahatça verebiliyor musun? Aldın nefesi, yüksel. Elleri çöz, bacağını kurtar. Ve tekrar ayaklar kalça genişliği kadar açık. Omurgan düz. Hadi bakalım şimdi güneşe selamın tersini yapıyoruz. Yukarıya doğru uzattın ellerini. Sonra yanlardan geriye doğru getirdin ve elleri göğsün ortasında birleştiriyorsun. Nefes al yukarıya. Nefes ver yanlardan aşağı. Başlangıç pozisyonuna eller göğsün ortasında namaste mudra. Yine birkaç nefes yapmaya devam ediyoruz. Unutma, omuzların ve kürek kemiklerin güzelce hareket etmeli.
Nefes verirken eller dizlerin üzerinde. Omuzlarımızı dinlenmek için biraz müsaade verdik. Birkaç nefes kaldı. Birkaç saniye buradayız ve aldığın nefeste tekrar uzadığın kollarla yukarıya. Verdiğin nefesle sol elini sağ dizinin dışına koyarken sağ elini de sandalyenin yaslanma kısmının sağ köşesine koyup sağa doğru burguya geçiyorsun ve bakışlar sağ omuzdan sağa doğru döndü. Oturma kemiklerin yerinde ve leğen kemiğin karşıya bakıyor. Nefes al, tekrar uza kollarla yukarıya. Nefes ver sola. Nefes al yukarı, uza. Nefes ver sağ. Biraz daha dinamik bir hale getirelim bunu. Nefes al yukarı. Nefes ver sol. Nefes al yukarı. Nefes ver sağ. Son kez. Nefes aldın yukarıya. Nefes verirken sola doğru döndün. Elini yerleştir. Sola doğru burguya geç. Bak bakalım sağ sol birbirine eşit mi değil mi? Tekrar nefes aldın, uzadın kollarla yukarıya doğru. Nefes verirken elleri dizlerimiz üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi kalkacağız. Sandalyeye ihtiyacımız var hala. Kollarımı sandalyemin gördüğünüz gibi üst kısmına yerleştiriyorum ve nefes verirken çenemi de aşağı doğru yaklaştırıp belimden katlanıyorum. Daha doğrusu kalçamdan katlanıyorum. Sırtımı tutabildiğim kadar düz, düz tutacağım. Eğer burada kendini iyi hissediyorsan, yani bacaklarının arkasındaki gerginlik sana müsaade ediyorsa ve biraz esnediyse ellerini bu sefer oturak kısmına yerleştiriyorum. Kalçamı biraz daha geriye doğru verip öne doğru katlandım. Yine olabildiğince sırtımı düz tutup kasıklarımdan öne doğru katlanmaya çalışıyorum. Ve her nefeste biraz daha göğsümü dizlerime doğru ya da yere doğru yaklaştırabilirim. Omuzlar kulaklardan uzak, omuz başların rahat kalmalı. Aldığın nefeste şöyle yarım yol açıldın, sırtın düz, ellerin hala oturaklarda. Sırtını düz tutarken çeneni içeriye doğru alıp başını karşıya doğru uzatıyorsun. Belki ağırlığını biraz daha ayaklarına doğru verip bacağın arkasındaki gerilmeyi arttırabilirsin böyle. Kuyruk sokumu sanki böyle tavana doğru uzatacakmışsın gibi geriye doğru ver. Daha sonrasında sağ ayağımı biraz ileriye aldım. Sol ayağımı biraz geriye aldım. Ve burada sol ayağımı hafif kırk beş derece dışarıya doğru döndürüyorum. Yani parmak ucum biraz daha dışarıya doğru bakacak. Omurgamı düz tutarken verdiğim nefeste dirsekleri bükmeye başlayarak göğsümü de biraz karşıya doğru açmaya çalışarak öne doğru katlanıyorum. Bunu yaptığında sağ bacağın arkasında bir gerilme hissedeceksin.
Nefes verdikçe biraz daha derinleşebilirsin. Belki sandalyeni kendine uzaklaştırıp kendine bir yer, bir mesafe kazanabilirsin. Leğen kemiklerin burada olabildiğince karşıya bakmalı ki, ki buradaki gerginliği biraz daha iyi hissedebilirsiniz. Sol elim sandalyemin üzerinde yarım yol açıldım. Kocaman açtım parmakları, güzelce köklüyorum sol elimi ve sağ kolla yukarıya doğru uzayıp gövdemi sağa doğru döndürüyorum. Eğer boynunda bir problem varsa karşıya bakmaya devam edebilirsin. Eğer yoksa bakışlar yukarıdakinin baş parmak köküne doğru döndü. Dizlerim düz, bükmüyorum onları. Dışarıda da kuş sesleri var bu arada. Bahar geldi sonunda. Mart'ın son günlerindeyiz. Nefes verirken öne doğru dönüyorum. Sol ayağımı öne doğru aldım. Yine yarım yol açıldım. Şimdi sağ ayağımı geriye alacağım önce. Sonra hafif kırk beş derece sağa doğru döndürüyorsun. Unutma, karşıya bakmıyor. Topuğun yere basmalı. Ama leğen kemiğin karşıya doğru bakacak. Yani dışarıya doğru döndüyse hafif öne doğru döndür ve sol bacağın arkasındaki gerilme biraz artacak zaten. Bunu fark edeceksin. O zaman doğru yerdesin diyebiliriz. Nefes verirken hafif hafif ağırlığımı öne doğru bırakıp biraz daha katlanıyorum. Belki sandalyemi kendimden biraz daha uzaklaştırdım. Katlanmak için kendime mesafe yarattım. Şimdi yarım yol açılıyorum. Sağ avucumu yerleştirdim bu sefer oturak kısmına. Aldım nefeste sol kolumu sola doğru açtım. Dikkat et, burada sandalyen kaymasın. Son bir nefes daha. Verdiğin nefese tekrar öne doğru döndün. Sağ ayağını ileriye, diğerinin yanına alıyorsun. Yarım yol açı. Hafifçe katlan bakalım. Dirseklerin geliyorsa oturağına. Gelmiyorsa yine belki yüksek kısmından, yaslanma kısmından tutunabilirsin.
Aldığın nefeste yarım yol açıl. Şimdi üçgen pozu yapacağız. Sağ bacağımı geriye doğru alıyorum. Bu defa sağ ayağımı açabildiğim kadar açtım. Yani kırk beşten değil doksan derece kadar çeviriyorum. Sağ ayağımın dış kenarı dışarıya doğru bakacak. Sol elim yerde, sağ kolumu yukarıya doğru açtım. Bu sefer bedenimin sağ tarafında bir gerilme hissedeceğim. Bakışlar yine boynunda problem yoksa yukarıdakinin baş parmak kökünde. Dengeni sağlamaya çalış. Eğer burada kendini iyi hissediyorsan belki geldin, sol elini ayak bileğine yerleştirdin. Biraz daha aşağı doğru. Belki bacakların arasını biraz daha açıp asanada derinleşebilirsin. Aldığın nefeste kurtarıyorsun. Sol elini sağ kolunu, şimdi sağ bacağını öne doğru al. Bir yarım yol açıl, omurgan düz. Sonra diğer taraf için sol bacağını geriye doğru alıyorsun. Hafif dışarıya doğru çevirdin. doksan derece. Leğen kemiğin sola doğru bakacak şekilde sol kolunu da sola doğru açıyorsun. Bu defa bak bakalım yaklaşık öyle bir buçuk adım kadar falan. Sağ elimi yerleştirdim ve katlanıyorum. Burada kollar birbirinin devamı. Çok geriye doğru açmana gerek yok. Omuzlar birbirinin devamı gibi hareket edecekler. Aldığın nefeste tekrar ortaya geldik ve dönüyoruz öne doğru. Şimdi tekrar sandalyeye oturacağım. Sandalyemi şöyle size doğru çevireyim ve dizlerimin bükülü oturduk. Şöyle omurgam düz. Şöyle kendine sarıldığın önce bir olduğun yere çök. Belini rahatlat. Nefes al. Tekrar dikleş. Nefes ver, tekrar çök. Nefes al. Hadi bakalım. Kolları değiştiriyorsun. Alttakini üste, üsttekini alta. Olduğun yere tekrar çöktün. Tekrar dikleştin. Ve tekrar çöktün. Nefes al, tekrar dikleş. Elleri göğsün ortasına getirdin. Çok hafif gözlerini kapat. Birkaç nefes burada kalalım, sakin.
Derin bir nefes alıyorsun. Nefes veriyorsun. Tekrar son kez nefes alalım. Nefes verirken yavaşça gözlerini açabilirsin. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım sizin için keyifli olmuştur. Bu çalışmayı her gün yapabilirsiniz. Haftada iki üç kere yapabilirsiniz. Eminim beliniz ve sırtınız ve boynunuz için eminim iyi olacaktır. Siz de bu çalışmayı gerçekleştirdikten sonra benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beni takip edin. Videoyu beğenin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.